Lord Hatrum serisine tekrardan hoş geldiniz. Şimdilik Kurav şehrindeyim. Buradan biraz demir aldım ve Reyvadin'e doğru yola çıkacağım. Ondan sonra da Dihrim'de kuşatma var. Demirleri sattıktan sonra Dihrim'deki kuşatmayı da bir şekilde yola hale sokacağım diye düşünüyorum. Ve lanet olası şehrin lonca başkanı benden şarap teslimatı yapmamı istiyor. Teslimatı da yapacağım. Ama ta Bariye şehrine doğru. Bu sıkıntı çünkü arada Kerkitanlığı var ve biz de savaş halindeyiz. Ama harekette bereket vardır diyerekten yavaş yavaş adım adım hareket edeceğiz. Tabi arkamdaki ladylere bakmayın, şu an evli değilim. Burası da benim kalem değil. Sadece burada şu an ağırlanıyoruz. Beni eğiliyorlar diyelim. Lady Semois'le bir konuşalım. Pek tanıdık görünmüyorsun diyeceğim. Adım Hatrum, hizmetinizdeyim. Hatrum! Adınızı daha önce duyduğumu sanmıyorum. Lady beni varoluşsal <laughs> krize soktu. Sizi daha yakından tanıma şerefine. Ben Lord Neldara'nın karısıyım. Lord Marmun'un annesiyim. Lady Dirima'nın annesiyim. Güzel, evli. Dirima da burada sanırım. Dirina. Şimdi Reyvadin'e gidiyorum ve Dihrim'deki kuşatmaya odaklanıp oradaki kuşatmayı almamız gerekiyor. Eğer şehre Kerkitanlığı da saldırırsa şehri de savunmaya çalışacağım. O yüzden biraz daha okçuluğu ön planda tutmam gerekiyor açıkçası. Bir lord geçti. İsmini göremedim. Deglan yazıyordu sanırım. Kimseyi de şehre sokmayalım. Bir meydan savaşı cereyan etmeden kuşatırsak eğer bizim için iyi olur. Ah, çok güzel. Saldırılar. Lord Racha. Ben Lord Hacha, Vaegir Krallığı Derebeyi ve Jeirbe Kalesi Lordu. Nasuge'yi Noen ile savaşıp onu yendiğini duydum. Zaferinin tadını çıkart. Evet, ne var? Velhasıl saldıralım. Kuşatmada yönetim bizde. Çok güzel. Okçular buraya, atlılar buraya, şövalyeler arkaya. Kaçılın, ok yemeyeyim şimdi. Piyadelere hemen saldırtacağım gibi duruyor. Atlılar. Benim şövalyelerim savaşa dahil edilmedi mi? Yoksa kuşatma kulesini mi itiyorlar? Yapma bunu. Piyadeleri biraz daha önden gönderirsem eğer okçularımı, şövalyelerimi koruyabilirim. Eğer ok değemezsem, buradan okçuluğu geliştirebilirsem eğer. Vurabiliyor muyum acaba? Çok az zarar. Hasarı arttırmam lazım.
13. Bir daha vurabilirsem. Güzel, kafadan. Tekrar kafadan ama hasar yok. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Okçular bu taraftan daha rahat ok atışı yapabilir. Hadi peyderpey yağdır. Birini daha aldım. İyi gidiyoruz. Bana kase atacaklar gibi duruyor. Yalnız destek birimler yetişmeden bizi bitirecek gibiler. Şu ana kadar kaybımız yok. Nazar değdi. Şövalyeler uzaklaş. Atlılar geriden. Okçular ok atışına devam etsin. Çarpışmada belki bir iki tane vurabilirler. Eğer okları biterse arkadan destek kuvvet olarak onlar da bizimle anca o zaman gelebilir. Şövalye uzaklaş. Bir ton şövalyeyle geldim. Aralarından benim hiç şövalyem yok. Çok tuhaf. O arkadaki arkadaşı alabilirsem. Hadi. Hadi biraz daha yetenek. Olmadı. Bu elimden şunu atayım şimdilik. Çünkü kimseyi bayıltamam. Balyozluk bir durum yok şu an. Destek kuvvete ihtiyacımız var gibi. Birazdan gelir. Okçularımızın oku azaldı farz ediyorum çünkü. Onlara bile ihtiyacımız var. Yaramadık savunmayı. Arkadan rakip eleyebiliyor muyuz? Bir kalkana ihtiyacım var. Açıl, açıl, açıl. Açıl, açıl, açıl. Sıkıştık. Olmadı. Olmadı. Beni düşürecek bunlar. Okçuları eğer aşağı çekebilirsek ya da destek birlikler gelene kadar okçuları da feda edelim. Çünkü oklarımız bitti diye düşünüyorum şu anlık. Hadi gelişim göster. Hadi yar. Hadi başarabiliriz. Yapabiliriz. Şövalyelere de ihtiyacımız var gibi duruyor. Hadi öl.
Destek kuvvet gelmiyor mu şu an? Güzel, destek kuvvet de geldi. İyi bir gelişim gösteriyoruz aslında. Hasar aldım. Beni de koruyun. Beni de koruyun. Biz burada kasap değiliz. Savaş yapıyoruz. 2 tane okum kalmış. Arkanızda aldım. Bir paralı asker olarak aslında çok iyi savaştım gibi duruyor. Ben biraz daha geriden emir yağdırmayı düşünüyordum. Hayır, hayır düştüm. Hayır, Dihrim'de surdan düşen o adam oldum. Yanıma bir daha düştü. <laughs> İki ölü. Bizden fazla kayıp yok. Karşı taraftan 100 ölü. Kimse benimle konuşmadı. Yağmadan bana bir pay da bırakmadılar. Allah kahretsin. Ordumu nasıl doyuracağım ben? Balta alayım. Kimse teşekkür meşekkür de etmedi. Bak geldin de iyi savaştın diye. Hayır yani surdan aşağı düşünce vizyonumuz da mı al aşağı düşüyor anlamıyorum. Tahıl, biraz ucuz tahıl alalım. Ve yola çıkıyorum. Handa acaba köle tüccarı var mı? Gerçi kölem de var mı bilmiyorum. Aleyen burada. Şu anlık yolcu almanın zamanı mıdır? İhtiyacım var. Belki Marni'de ihtiyacım var. Hatta Marni'de alacağım. Biraz haritada tüccar tüccar dolanacağım. Çünkü ekonomiyi takla attıramıyorum. Yani biz kendimiz kendi kendimizi takla attırıyoruz gibi duruyor. Yapamadım şu anlık. Bütçeyi ayarlayamıyorum. Çok para gidiyor. Ondan sonra belki de hanlar, tüccar diyorum, atölyeler açabilirim. Size 11 adet şarap getirmem söylendi. Nihayet elindekiler neredeyse bitmek üzereydi. Şarap ücretini önceden vermiştim. İşte burada 300 dinar var. Bu da sizin ücretinizi karşılar. Lonca başkanına selam ve saygılarımı kabul etsin. Onunla bir dahaki alışverişimizde de sizin için güzel bir iki çift cümle edeceğim. Yani 300 dinarlık adam olduğumuzu <laughs> yüzümüze basa basa söylediler. Ticaret ne alemde? Fiyatlar hiçbir şey gözüme ucuz gelmedi. Şimdi Kerkitanlığına pek de dalaşmadan, Kerkitanlığına yakalanmadan Dihrim'e doğru koşacağım.
Önümüzde bir kale var. Kalelerin önündeki lordların genelde askerleri de çok olur ama kimse yok. Yakalanmadan. Acaba yolda bir çöl haydutuna da mı saldırsak? O kadar düştük şimdi. Zekamızı arttırırsak güçlü germeye 2 puan verebilirim. Ve verdim. Artık daha güçlü bir okçuyum. Hatta çöl haydutlarında mı okçuluğumu test etsem ama olmadı. Yakalayamadım. Neyse, dihrim düşmeden daha yeni aldık. Umarım düşmez. Umarım düşmez. Ah bu kerkitanlığı. Dihrim düştü. Lord Kumpia'ya rapor veremedim. Sözleşmeyi bir ay daha uzatacağım. Kerkitanlığıyla savaşmak istiyorum. Yolda eğer yakalayabileceğim şehir kenarında lordlar olursa 81 adam. Alınır burası. Şimdi bize lord kovalamak kalıyor. Bayasur'u okçu birliğine aldım. Şövalyeyi de eğittim. Sanki çok da paramız varmış gibi haftalık ücreti çıkaramıyoruz. Bunduğu da yetiştireceğim. Güçlendirmeyi verelim. Sana tamamen güçlü darbe, o tarz biraz daha kendini koruyabileceğin yetenekler vereyim. Kervana saldırmak yok. Şu an onurlu bir karakterim. Onur ne alemde bu arada? -4. Çok da o kadar da onurlu değilmişiz. Onu öğrendim. Lord Kumpia beni savaşa çağırıyor ama haftalık ücretimi düzgün ödeyin. Şu anlık 300 dinara bu kadar savaşabiliyorum. Şehri saldırdığımız gibi almaları kötü oldu. Bir daha baştan nasıl alacağız orayı? Kaçaklara saldırayım ben de. Kerkit atlısı. Ya gerçek kerkitlere saldırsak daha iyiydi ama. Aha burada biri var. Kaç askeri var? 70. Alacağıma bir yandan inanıyorum. Nişancı da eğittim. Ama onu belki Aloyur Noyan'ı belki Vaegir Krallığı'na doğru yaklaştırabilirim gibi. Hadi yaklaş. Eğer bir dakika, o eğer köyü kuşatırsa bunları yaya bir şekilde yakalayabilirim.
Ama Emir'in köyünü kuşatmaktansa beni yakalamayı tercih ediyor. Benim onu yakalamam lazım o köyü kuşatırken. Aa, borca girdik. Kötü. Güzel. Yanıyor. Y olarak yakaladık mı? Bugün şans senin yanında değil. Bizimle dövüşebilirsin. Ama teslim olarak da utanılacak bir şey yapmış olmazsın. 102 askerin 70 askerine karşı savaşa hazır. Allah Allah, köylüler mi acaba? <laughs> Çok güzel, biz atlıyız. Beyler, beyler atılmaya gerek yok. Köylüler kendi kalesini kendi savunacak şimdilik. Yapacak bir şeyimiz yok. Okçular en tepenin de tepesine. Piyadeler yakın dur. Atlıları biraz daha. Şövalyeler yakınımızda mı? Çok onursuzca bir hareket biliyorum ama piyadeler saldır. Atlılar çizgiyi geçtikten sonra da biraz daha gelmelerini beklesek mi acaba? Çiftçiler teker teker gidiyor. Saldırın. Dal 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 dal. Alırız. Yeter ki düşmeyeyim. Bayılttık. Şu an bayıltma. Şu an köle tüccarı değil de. Hayır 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 hayır. Güzel. Hadi. Savaş iyi gidiyor. Köy yağmalarken yakaladık. Acaba geri kalanlarını da böyle yakalar mıyız? Hem de onurumuz artar. Namımız artar diyeyim daha çok. Gerçi yaya oldukları için de namdan puan kırıyordur herhalde. Hadi. Herkes saldırsın. Herkes, herkes, herkes. Hadi. Hadi at. Darbeyi de arttırmam gerekiyor. Yani kerkitanlığına tek atmam gerekiyor. Bunları hiç vuramıyorsam Svadya şövalyeleriyle karşılaştığım zaman 10 darbede indiremem. Evet, köyü kurtardım. <laughs> Ama ne yazık ki köylüler kendini kurtaramadı gibi. Alagurnayan kaçtı. Kaçsın.
Şu an ordunun maaşlarını da ödeyemiyorum ama yandaş kadın da alsam mı acaba piyadeler sınıfında? Kalsın, parasını ödeyemeyiz. Gerçi maaşı 1 dinar, ne olacak? Şimdilik grubumuza bir hanım el değsin. Bir kişi bir kişidir. Eğitilebilecek kişiler varmış. Şövalye eğitebiliyorum ama eğitmeyeceğim. Ben köylerimi bu şekilde savunup Kerkitanlığını alaşağı edebilirim gibi duruyor. Bu arada hiç yağma malzemesi düşmedi sanki. Ben mi atladım ya da göremedim. Köylerimiz güvende. Kerkitanlığı saldırmıyor. Svadya ve Kerkitanlığı barış anlaşması imzaladılar. Belki de Svadya'ya doğru gitmeliyim. Belki Kerkitanlığı Svadya'yı yok etmek için burada toplanmış olmalı ve grubumuz aç. Erzak satın al. Tuz yemezler. Atım sakat. 9 dinar alınacak. Almıyorum senden 9 dinar. Benden sana 9 dinar hibe. Kral Harlus. Bu arada Kral Harlus'un sancağını hiçbir yerde görmedim. Uzaklarda mı acaba? Kalesi mi kalmadı? Harlus'a bakalım. Seni tanıyor muyum? Adım Hatun. Hizmetinizdeyim efendim. Ben Kral Harlus. Svadya Krallığı yöneticisi. Karradya hükümdarı olma isteğime karşı olan birine karşı sadakatini sunduğunu söylediler. Ama hala konuşabilirim. Vallahi Harlus, Kral Yoralyek, gerçek kral. Ve Karradya küçük bir yer. Ansızın sana baskın yapabilir. <laughs> Konuşmalarına biraz daha dikkat et ve beni alet etme bunlara. Savaş nasıl gidiyor? Nord Krallığı ile savaş halinde. Bize çok sert bir şekilde saldırıyorlar ve büyük bir ıstıraba sebep oluyorlar. Bakalım kalesi var mıydı yok muydu onu görmek istiyorum. Kral Arlus'un toprağı yok. O kadar lordların ihanetinden sonra kendine bir toprak bile almamış kraldan bahsediyoruz. Kılıcımı yanlış kişilere mi sunuyorum acaba diye düşünmedim değil. Neyse, bizim lordları bulamadım şu an. Mereşelimizin yerini öğrenebilir miyim? Braça, Dihrim'i nasıl da beraberce ele geçirdiğimizi unutmayacağım. Yanımda savaşmış olmaktan gurur duyuyorum. Yanında savaşmış olmaktan gurur duyuyorum. Bir sorun var, birinin yerini bilmek istiyorum. Kravel, Kırda ve Silex kalesi yakınlarında olmalı. Ya da arenaya mı gitsem? Turnuva varsa eğer... Hayır hayır, yanlış yaptım.
Sargot şehri, Verçeh şehri ve Durguba arenasında yapılacak. Acaba gitsem mi? Bunları hiç alamam gibi. Burada yağmalanan Svadya köylerine yardıma gidebilirim hala. Ama yakınlarda hiçbir kerkitli yok. Ben direkt bodozlama gideyim. Grupta yiyecek yok. Ya demin ekmek aldık ya. Yapmayın bunu. Enflasyon zamanlarında biraz daha tasarruflu yiyecekler yiyebiliriz. Erzak satın al. Tahılla idare edeceğiz gibi. Tahıl alacak param yok. Aa, olmadı. Bizim hemen bir yere saldırmamız lazım. Hemen. Orduyu eksilteceğiz gibi duruyor. Kaleyi kuşat. Bir dakika, buradan kaçamam. Ridier Kalesi'ne saldırıp oradan tüyebilirim. 62 asker. Güzel. <laughs> Şövalye şu an savaşa şövalye eğitemiyorum. Çok kötü parasızlık. Şöhretin senden önce ilerliyor Hatrum. Alagur Nayan senin hilelerini yutmuş olabilir. Ancak benimle savaşırsan çok daha kıvrak bir rakip olduğumu fark edeceksin. Ya Alagur Nayan'ın da artık adı çıktı. Seninle ölene kadar savaşacağım. Atım yok. Atımı satmıştım. Bir dakika. Atım yok. Olamaz. Envanter nerede? Bagaja eriş. Atı satmıştım. Ata binmeyi unuttum. Atım gelmedi. Aa, bu savaş atsız olmaz. Okçular. Piyadeler. Şimdi saldırın. Şimdi saldır. Olmadı. Çok büyük hatalar yaptım. Onları burada tutarsak yaya olduğumdan sebep yavaş yavaş eksiltebilirim. Hayır. Koruyun beni. Bana da bırakın. Gelişmem gerek. Bu dar alanı tutabilirsek hala şansımıza dönecek gibi duruyor savaş. Hiç yaya olacak savaş değil bu.
Atı indireceğim mecbur. Hayvanlara hürmetimiz var ancak. Bozkır atı gel şuraya. Hayır. Bir ata ihtiyacım var. Bozkır atı. Yaklaş. Çok güzel, artık savaşa dahil olabilirim. Sarın muhafızının bunlarda ne işi var? İyi, çok da kötü savaş değildi be. Üzerimizde şimdi Turan'ı uygularlar diye çok korktum ama okçuluk hala zayıf. Hadi. Hadi. Döndü. Bayılt onu, bayılt onu. Para ihtiyacımız var. Darla, darla. Çok güzel. Koca savaştan bir esir aldık ama iki firari, iki yaralı. Narra şehri. Esir alacağım seni. Artık esirimsin. Yeter. Bugün sen kazandın. Köpek. Ah, lanet olsun. Belir Noyan. Merhametimize kaldın. Demek ki yaralılardan biri Belir Noyan. <laughs> Umarım gruptan kaçırmayız kendisini. Aa, zırhlarımız var. Oklarımız var. Deri, lata, tozluk. Artık üstümüze başımıza da bir şeyler aldık. Paslı ayak. Şu ayaklıkları sanırım yoldaşlara verebilirim. Onlar ne alemde bakayım. Çok kazançlı bir savaş olmadı ama ekipmanlarımızı tazeleyip al sana ayakkabı Baestur. Bunduk sana da ayakkabı. Benimkinden iyi değildir umarım. Eğitimleri para 800 arttı. Eğitimleri şu an vermek değil de hemen kaçıp şu an kazançlarımızı okutalım. Burada bir savaş var. Kral Yorallik yakalanmış. Kazanabilir mi? Kazanabilir mi? Belki savaştan kaçanlar olursa. Ya şimdi savaştan kazançlarımı da geri bırakmak istemiyorum. Yiyeceğimiz yok. Kralımın da yanında olmak istiyorum. Bakalım, bakalım ne var ne yok. Gidip gelene kadar dayanabilirsen kral, ben de yetişeceğim.
Kralımızı zor zamanlarda terk ediyoruz. Tam da bize yakışacak hareket. Ya 100 çok da para gelmedi. 1000 dinar. O kask beni zengin eder dedim ama artık bir peyniri hak ettik. Hatta eti de hak ettik. Güzel savaştı. 2000 dinar. Ha, eksideyiz ama 2000 dinar sanki çok gibi geliyor bize. Köle tüccarı. 160 da buradan. Şimdi Aleyhen'i artık orduya alabilirim. Ya bir adam bir adamdır. Siz oradaki bayım bana bir içki daha getirebilir misiniz acaba? Beni hancıyla karıştırmış olmalısınız efendim. Nacizane özürlerimi kabul edin. Bazen buradaki kasvet ve dumandan insanları tanımak zor olabiliyor. Hala böyle bir yerde yaşamam gerekeceğine inanamıyorum. Ben babamın oğlu ve varisiyim. Ama annem ölünce babam tekrar evlendi. Yeni karısı oğlunun da yanında gelmesini istedi. Bana karşı açıkça harekete geçemiyordu. Ama bir gün bana hazırladığı bir yemeği av köpeklerimden birine yedirdim. Ve hayvan can çekişerek öldü. Ben üvey annemi suçluyordum. Ancak babam o canının etkisinde kaldığından bana inanmadı ve hemen oradan ayrılmamı emretti. Bugün de Aleyhen'i yakıyoruz. Kılıcım ona layık olan bir kaptanın emrinde olacak. Çünkü bu toprak sahipliğinden sonra bir adamın sahip olabileceği en değerli uzmanlıktır. Öte yandan bu iş yüzünden yollarda her türlü serseri, hırsız, suçlu ve muhtelif ayak takımıyla vakit geçirmek zorunda kalıyorum. Ya var ya, gözüm öyle bir boyadı ki Aleyhen'i alacaksın, Sargot kralı yapacaksın. Lord'u yapacaksın, vereceksin ona krallığı. Bir süreliğine birliğime katılmak ister miydiniz? Bunu çok isterim efendim. Bir beyefendi olarak kılıç ve kargıyla savaşmayı tercih ederim. Sizin benden daha az soylu olduğunuzu fark ettim. Ya hele ite bak lan. Adam yerine konmadın daha. Bir elin kılıç tutsun, sonra soylusun, soylu değilsin muhabbetini sonra yap Aleyen, yapma şunu. Ama benden daha az tecrübeli bir liderin emrine girmemde utanç verici bir şey olamaz. Tabii sizin adamlarınızın bana çok yanaşmayacaklarını da varsayarsak böyle bir sorun olmayacak değil mi? Böyle olmamalı. Gidip onlarla konuşacağım.
Ve böyle diyelim. Bir de 300 dinar. Çok iyisiniz. Katılmadan önce bana 300 dinar borç verebilir misiniz? Böylece üstüme başıma benim gibi bir beyefendiye layık birkaç parça kıyafet alabilirim. Ceketim son zamanlardaki talihsizlikler yüzünden epey hırpalandı. Ve öncelikle sıradan askerlerin beni kendilerinden biri sanmalarını kesinlikle kabullenemem. Bak iyi başladı ama egosunu adım adım yavaş yavaş arttırmaya başladı. Yani gözümde böyle koca aleyen böyle yavaş yavaş pespaye kılıklı birine doğru düşmeye durdu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir adama da ihtiyacımız var. Pekala, işte 300 dinar. Güzel. Bana hazırlanmam için biraz zaman verin. Ardından yola çıkmaya hazır olurum. Artık yeni bir yoldaşımız var. Aleyen ve Lord Hatrum. Seri bu bölüm bu kadar. İleriki bölümlerde Alien'i Kral Yorallik'le birlikte savaşa hazırlayacağım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.